Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay Altınkum mevkiinde denize ortalama iki yüz elli üç yüz metre üç artı bir bir dubleks dairenin çekimini yapıyorum. Binamız üç dört yıllık bir bina, yeni bina sayılır. Burası arka cepheye bakan denize ortalama dediğim gibi iki yüz elli üç yüz metre mesafesi olan bir dubleks daire. Dubleksimiz asansörlü. Fiyat bilgisi de açıklama kısmında var. Açıklama kısmından fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. Yine Facebook, Instagram, TikTok sayfalarımızı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Akçay Cemre Emlak, Körfez'in Emlak Yatırım Ofisi sizlere en güzel daireleri sunmaya devam ediyor. Yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirler. Telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak. Dönelim dairemize. Şimdi burası salonumuz. Salon Amerikan mutfak. iki artı bir açık, yani burası üç artı bir açık mutfak tarzında. Gördüğünüz gibi tertemiz, boyası bile yapılmış. Sizlere o şekilde teslim edilecek. Yine içerisinde üçlü ankastre setlerimiz takılı, takım olarak takılmış durumda. Burası salonumuz. Hemen giriş katta bir salon, iki oda, yatak odası, bir banyomuz var. Üst kata çıktığınızda da orayı birazdan sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın T V ünitesi yapılmış köşeye. Yine arkasına şöyle gördüğünüz gibi birebir bunlar taş döşenmiş dekor olarak. Yine avizelerimizi görüyorsunuz. Avizelerimize kadar hepsi takılmış. Şöyle devam edelim. Hemen burada koridorda bir aynamız var. Şık bir ayna yapılmış. Arkasında L E D sistemi var. Yine burada şöyle gördüğünüz gibi yukarıya çıkan merdivenin altında tekrar yine bir odamız var. Şöyle merdivenlerden yukarıya çıkış yapalım. Evet, bakın burası da üst kat. Hemen merdivenlerin kenarı korkuluklar yapılmış. Alüminyum korkuluklar. Yine bakın avizelerimize kadar hepsi yapılmış. Yerler laminant parke.
Şu şekilde merdivenlerden yukarıya çıktık. Burada bir yatak odası var üst katta. Yine güney cephede bu arada burası. Güney ve batı cephe. Burada bir yatak odamız var yine. Devam edelim şöyle. Bakın burada bir banyomuz daha var. Şu şekilde gayet şık. Burada bir duş alanımız var. Yine gömme rezerveler yapılmış durumda. Şurası gördüğünüz gibi aynanın etrafında ledler yapılmış. Gayet şık ve güzel olmuş. Yine burada ister salon olarak kullanın. İki salon diyebilirsiniz. Yine T V ünitesi falan yapılmış gördüğünüz gibi. Terasın bir bölümü kapatılmış. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde de e, pergüle yapılmış. Şöyle bakın. Hemen bakın deniz bu tarafta kalıyor. Bakın şuradan aradan deniz gözüküyor. Tabii çok net göremeyebilirsiniz denizi ağaçlardan dolayı. Ama deniz az da olsa buradan gözüküyor. Çıktığınız zaman yürüyerek çok rahat bir şekilde buradan denize gidebilirsiniz. Yine alışveriş merkezlerine, marketlere çok yakın konumda. Gördüğünüz gibi komple pergolesi yapılmış. Yine burası terasımız. Yani şu içerideki alan da teras normalde ama terası kapatmışlar. Bir bölümünü yine salon gibi orayı da kullanabilirsiniz. Böyle dubleks daire, daireyi sevenler, böyle biraz da büyük bir yer isteyenler böyle bir yeri tercih edebilirler. Yine bakın burada şöyle baktığınız zaman barbekümüz var. Aktif olarak da çalışıyor. Açık alanımız gördüğünüz gibi burası. Deniz hemen aşağıda kalıyor. Fiyat bilgisi açıklama kısmında var. Fiyat bilgisine ulaşmak isteyenler hemen videonun başlığına tıkladıkları zaman açıklama kısmını görebilirler. Yalnız televizyondan izleyenler açıklama kısmını göremezsiniz. Televizyonda fiyat bilgisine ulaşamıyorsunuz. Telefondan, tablet ya da bilgisayarlardan açıklama kısmını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yine yorum kısmına ee, yorum yazarsanız oradan da yardımcı olurum yine. Telefon numaralarımız var. Bizlere hem WhatsApp'tan hem normal telefondan ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Facebook, Instagram, ee, ondan sonra TikTok hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yine çektiğimiz tüm videoları oralara yüklüyoruz. Onun dışında sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com, zingat nokta com, adreslerinden arama kısımlarına Akçay Cemre Emlak yazdığınız takdirde oradan da tüm ilanlarımızı ve detaylarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, değerli abonelerimiz, şu an elli beş ülkeye falan yaklaştık. Her geçen gün ülke olarak çoğalıyoruz. Hedefimiz şu anda yüz ülkeye yaklaşmak. Bizi takip ettiğiniz için, bizi izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Burayı almak istiyorsanız mutlaka bizlere ulaşın. Mutlaka denize yakın üç artı bir dubleks, ortalama binanın yaşı beş yıl gibi bir yaşı var. Asansörü mevcut bu binada. Onun için böyle bir yeri kaçırmayın derim. Evet, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Körfez'in Emlak Yatırım Ofisi Akçay Cemre Emlak ailesi olarak bizi izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.